Şu anda Türkiye'nin ilk gastronomi ortaokulu öğrencilerle beraberiz. Okulumuz bünyesinde 2025-26 eğitim öğretim yılında gastronomi ortaokulu açıldı. Bu yavru ahilerle beraberiz. Bunları biz çekirdekten yetiştirip önümüzdeki süreçte kendi okulumuzun yiyecek içecek hizmetleri alanında eğitimlerini devam ettirip Türkiye'nin geneline ahiliği yaymaya çalışacağız.
Şimdi TOKİ Turizm Mesleki Teknik Anadolu Lisesi Müdürü Esra Şahin, ilk işte Türkiye'nin ilk, yanlış söylemiyorumdur inşallah, Türkiye'nin ilk gastronomi ortaokulu Kırşehir'de açıldı. TOKİ Turizm Mesleki Teknik Anadolu Lisesi bünyesinde açıldı. Bu açıldığı zaman müdür bey gerçekten çok heyecanlıydı. Bizle de bu heyecanını paylaştı. Hani çok güzel projeler yapacağını, üretimler gerçekleştireceğini söyledi. Çocuklarımız da ortaokuldan gelmeleri sebebiyle 10-11 yaşlarında oldukları için çocuklarımıza uygun kıyafetler bulmak gerçekten çok sıkıntı olduğu için bir şekilde bize danıştı. Hocam ne yapabiliriz? Çocuklarımıza ölçülerine uygun kıyafet, aşçı kıyafeti, aşçı forması dikebilir miyiz? Tabii ki hocam dedim, seve seve. Hemen geldik, ölçülerini aldık çocuklarımızın.
Kalıplarını çıkardık. Kursiyerlerimiz Akpınar Halk Eğitim Merkezi'nde açtığımız kursumuzda kursiyerlerimiz de çok heyecanlandı bunu duyduklarında. Çok hızlı bir şekilde üretimi heyecanla gerçekleştirdik. Şimdi de çocuklarımıza formalarımızı giydirince daha daha bir mutlu olduk. Bu üretimi yaparken de sağ olsun müdür hanım da hani desteklerini esirgemedi. Esa hocam da aynı şekilde. Çok güzel bir iş yaptığımızın da şu an farkındayız. Görüldüğü üzere çok da yakıştı çocuklarımıza, hepsine formalarımız. Bu heyecanla onlar da çok beğendiler. Öyle gördüm. Doğru değil mi?
Doğru. Doğru hocam. Evet.
Ve bu şekilde güzel üretimler, güzel lezzetler ortaya çıkaracaklarına eminiz. Hani bu çorbada bizim de tuzumuzun bulunması bizi gerçekten çok mutlu etti. Sonra da lezzetlerini tatmaya geleceğiz inşallah çocuklarımızın. Hepsine de teşekkür ediyorum. Mankenlik yaptıkları için.
Teşekkür ederim.